Toplantılarda biliyorsunuz biz e, normalde organizasyonu yüzde doksanını biz yükledik ama son noktada e, bu organizasyonları yapan bir şirket var. Bu şirket bütün e, organizasyonu son gün, iki gün ele aldı ve biz de bu şekilde hiç müdahil olmadı. Burada e, hem toplantıda girişlerle ilgili hem basınla ilgili bütün e, kararlarda bizim teşkilat olarak, il teşkilatı olarak bizim herhangi bir müdahalemiz olmadı. Bu konuda daha önce e, belirlenen kurallar çerçevesinde Ankara'da nasıl il başkanları toplantısı yapılıyorsa burada da aynısı yapıldı. Bunda bilinmesinde fayda var arkadaşlar.
Başkanım, e, büyük bir organizasyon yapıldı dediniz. E, bazı basın e, çalışan arkadaşlarımız akredite kartı olduğu halde basın toplantısına giremedi. Yani basın mensupları için herhangi bir koordine yapıldı mı?
Ee, onu belirttim arkadaşlar. Bu konuda tabii genel merkez ve genel merkez de bu programı bir e, şeye veriyor, şirkete veriyor. Tahmin edersem onlar ya da başbakanlık, başbakanımız katıldığı için başbakanlık bu organizasyonu yaptı. Kes, biz basınla ilgili hiçbir şekilde e, müdahil olamadık. Yani orada akredite olup da girmemek, yani onu da ben de anlamadım açıkçası. Doğru bir şey değil. Keşke o anda bizim haberimiz olsaydı. Bize çok sonradan akşam benim de haberim oldu. Yani biz o konuda müdahil olurduk. Evet. Ben çok sonradan benim bilgim oldu.